Şimdi abi nerede miyiz? Kuala Lumpur'un en lüks, en elit, en görkemli, en şatafatlı alışveriş merkezindeyiz. Ne mi yapıyoruz? Şarj yapıyoruz abi. Ben tableti buraya koydum. Eşyaları orada. Sırt çantam arkamda. Bir Donki Donki var. Bize internet sponsorluğu sağlıyor. Ramo burada. Ramo da oraya çok fena çökmüş. Bize internet sağlayan, internet sponsorluğu sağlayan Donki Donki. Malezya'da internet olayı bayağı sıkıntılı. Tayland gibi değil. O yüzden Donki Donki bir gezeyim. Avrupalı bir abimiz yere oturmuş. Yaşıyor mu? Ölüyor mu? Çözemedim ne olduğunu. Donki Donki internet sponsorluğu. En lüks alışveriş merkezi. Abla ucuz mu? 39 yazıyor. 39 ringgit mi? Fiyatlar abi uçuk ya. Ringgit çok değerli bir para. TL bir değersiz bir para. Neyse burayı keserim. Abi biz bunları alamayız ya. Bunlar pahalı. Pahalı. Donki Donki. Hello Donki Donki. Belki video çekmek de yasaktı ama ben çekiyorum aga.
Already?
Ahmet, Türkçe bilen bir kız bulduk ya.
In Indonesia?
Aa, ne oldu?
Oh, okay.
Türkçe ne oldu?
Ha?
Türkçe ne oldu?
Biraz gitti. <laughs> He just wonder.
Ha, merhaba.
Yeah, you are like. <laughs>
Nasılsın? Ha, öyle şeyler biliyorsun.
Ama İngilizce çok bilmiyor yani.
Ha.
<laughs> Ha, your friend.
Ben kardeşim ya.
Ah, you your
Kardeş,
No, your
brother.
Türkçe biliyor.
Kanka.
Ah, kanka.
Türkçe biliyor. Türkçe biliyor.
How are you?
Natsu. Natsu.
Natsu.
You speak Turkish?
Nice to.
Turkish.
Ha?
No, you don't know.
No.
<laughs> What are you doing here?
<laughs>
It's travel.
We just travel world actually. We come from
Abi çok iyi ya. Böyle bir Endonezya'da kız bulduk. Türkçe biliyormuş.
Is this vlog for YouTube?
Yes, YouTube.
Yeah.
Yes. Let me.
Oh my god, unfortunately
Kanka tutar mısın?
Abone.
Çekiyor değil mi şu an?
Aha.
I don't have internet here, so could you please just what is this? Could you please just
Yeah, sure. My friend too.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Çok gurur duydum yani. Congratulations. Söyleyemem. Little English, sorry.
Çok güzel ya.
Türkçe bilen birini görünce ben.
Actually, have a plan to go there again for this year.
Have you been in Turkey?
Unfortunately, yok, but ama inşallah this week, yeah.
Hayır. But you want? Okay.
This year, inshallah.
This year?
Yeah, inshallah.
Which city you want to go?
Istanbul, of course.
Istanbul.
Antalya, Trabzon, all Cappadocia.
Cappadocia. I live in Antalya.
Ah, Antalya.
I have home there.
Yeah, with my brother.
Izmir too.
İzmir too, İzmir so good.
Seni nerede?
Şubat.
Subat.
Repdal.
Repdal.
Reptar.
And we're friends there, Ramazan.
Ramazan.
His name is Ramazan.
You know them.
<laughs> We just sitting here just one month in Kuala Lumpur, and we're going to Indonesia. Singapore and then Indonesia.
Çok güzel.
And Taiwan, Korea, Japan, travel world.
Okay, I want to move like this, so you need to.
Hı? Ha, sorry, sorry. Sorry.
Yeah.
It's dangerous, bro.
Yeah.
Yeah, it's broke, broke, broke.
Yeah.
Be careful. <laughs> Abi biraz buran bayağı yoğunlaştı. What is this?
Asap. Asap. Asap jembatan.
Metal. Ha.
Ini ceritanya seperti anu asap, awan, seperti awan.
No, no, no. Smoke. <laughs> Smoke. Thank you. Abi böyle bir duman var. Şaşırdım ya. Şimdi bir tık şuraya ineceğim. Oradan daha net gösteririm size bak. Ama buradan daha iyi gözüküyor ama böyle tepeden. Baksana abi. Bildiğin duman ya. Bayağı iyi. Neyse geçelim bakalım oraya şimdi bir. Abi şimdi orada bir Taç Mahal var ama ezan oluyor. Nasıl bir Taç Mahalse. Ezan oluyor, oraya gideceğim. Demek ki Taç Mahal değil. Bildiğin şey. Cami. Böyle ışıklar estiğinde bir de orada gençler kaykay muhabbeti yapıyordu. Onları çektim. Şimdi yapıştırıyorum aga. İnşallah bu yol oraya gidiyordur. Baksana. Bir de parklarda şey yazıyor. Onu da söylemeyeceğim. Neyse. Bak kaçıyor bunlar. <laughs> Ortam böyle agalar. Bayağı bir gösterişli bir ortam yapmışlar buraya. Neresi Taç Mahal ya? Anlamadım ben muhabbeti. Neyse şu caminin oraya bir varayım ya. Burada da su var lan. Oğlum her yerde su var ya. Neyse abi oraya gittiğim zaman orada videoyu başlatırım. Abi bir şey fark ettim. Şu şey var ya, sinek yapmasın diye muhtemelen. Hello! Yankı bile yapmıyor. Yankı bile yapmıyor abi. Şu şey var ya, duman. Dumanı görebiliyor musunuz mu? Sırf burada sinek olmasın diye duman salıyorlar. Çok iyi ya. Neyse oraya varalım bakalım ya. Bayağı merak ettim şimdi.
Şimdi abi aslında bura bir park, tamam mı? Parka çıktım böyle. Asıl olay şu camiye gitmek istiyorum. Taç Mahal sandım cami. Yani Taç Mahal sandığım yer aslında bir cami. Cami çıktı. Ezan oluyordu orada. Böyle de kocaman bir park yapmışlar. İnsanlar burada takılıyor. Her yer polisle korunuyor. Bak. Orada muhtemelen polis güvenlik var. Şey yapıyor işte. Şunu bilmiyorum. Böyle bir yer. Şimdi bir camiye girelim. Bayağı turistik gibi bir cami çekelim. Hello. Thank you. Şimdi bunun hakkında pek bilgi bile... Ya abi biz bodozlama geziyoruz ya. Biraz bilgi edinmem lazım. Aslında benim tek sıkıntım ne biliyor musun? İngilizce konusunda biraz yavan olduğum için <coughs> arkadaşlar da biraz yardım etmiyor İngilizce konusunda. Hani ben diyorum ki ortamın hikayesini öğrenelim. Yani nasıl oluşmuş. Ama bir parça hikayesini öğrendik abi. Onun üstüne bir bindirme yapacağım. <coughs> Şimdi abi buraya girdik. Dediğim gibi yani buranın pek bilgisini alamadım. Burası <clears throat> büyük bir cami abi. En azından bir bakayım. Şuraya bir gireyim. Aa, nasıl cami lan bura böyle? Abi camiye bakar mısınız? Cami şey yok. Caminin duvarları yok. Sadece böyle üstü kapatmışlar. Şeyden, yağmurdan korunmak için. Hemen gezeceğiz abi buraya. Buraya bir girelim. Buraya bir gireceğiz. Ve abi caminin dışarıdan görünüşü. Bunlar da biraz Arabistan'ı andırmış ama dışarıdan caminin görüşü böyle. Tabii biz de boş durmadık. İçeri girdik. Duamızı edip çıktık. Ve oradaki polisleri çözemedim ya. Amaçları ne? Orada bekliyorlar bakın. Neyse abi biz <clears throat> yolumuza devam edelim. Böyle bir <clears throat> hala boğazlarım şey. Ha, caminin de arka yüzü mü?
Abi böyle bir park yapmışlar insanlar için. Aşağısı şey. O ne lan? Bir tane gül orada düşmüş. Ona bakıyorum. Bu abiler de burada para kazanıyor. Asıl olay şu. Caminin <clears throat> dış yüzeyini göstermek istedim. Bir parça gözüküyor. Gündüz olsaymış daha iyi gözükecekmiş. Dayım burada, ablam para basıyor. Baksana abi. Tam net odaklayamıyor olabilir ama bu kadar odaklıyor. Burası da böyle bir cici minnoş bir park. Çadır kuramayız burada. Ama polisler var ya. Belki polisler burada sabaha kadar bekliyor abi. Yani satıcılar matıcılar da var. Burada müzik yapabilir miyiz? Bu cadde kapanmış şu an. Kapatmışlar caddeyi. Akşam olunca kapatıyorlar herhalde. Orada polis bekliyor. Gördüğünüz gibi Hindular da çok. Yeah, haydi bro. What's up man? Hello, Repdal TV. Böyle bir çekeyim dedim. Dayı bana çarpma. Dayı bana çarpma. Ben de böyle geziyorum. Cami burası. Tam net belli olmasa da güzel. Güzel yani. Çok gelişmiş abi şehir ya. Baya baya gelişmiş yani. <clears throat> Anlatmak istediklerim bu kadar.